Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Areda Survey'in deprem sonrası gerçekleştirdiği ankette, vatandaşların Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a güveni bir kez daha ortaya çıktı. Türkiye Kahramanmaraş depremleriyle birlikte büyük bir afet yaşadı. on bir ilimizde büyük yıkıma neden olan yedi virgül yedi ve yedi virgül altılık iki depremden sonra bölgede yeniden yapılanma çalışmaları hemen başlatıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, deprem bölgesindeki konutların bir yılda yeniden inşa edileceğini duyurmasının ardından yapılan ankette halkın Erdoğan'a olan güveni tekrar ortaya çıktı. altı Şubat depremlerinin ardından Areda Survey Araştırma Şirketi yirmi sekiz Şubat, üç Mart tarihleri arasında deprem sonrasına ilişkin bir anket çalışması yaptı. Toplam yirmi altı ilde iki bin dört yüz kırk kişinin katılımıyla gerçekleşen ankette vatandaşlara, sizce deprem bölgesini hangi ittifak yeniden ayağa kaldırabilir, sorusu soruldu. Çıkan sonuçlarda vatandaşların on bir ilimizi yıkan deprem sonrası Cumhurbaşkanı Erdoğan'a güveni tekrar ortaya çıktı. Anket sonuçlarında Cumhur İttifakı diyenlerin oranı yüzde kırk dokuz virgül dokuz olurken, depremin yıkımını ortadan kaldırmak için Millet İttifakı'na güvenenlerin oranı ise yüzde otuz sekiz virgül dörtte kaldı.